Merhaba arkadaşlar, ben Fn Space'ten Toprak. Bugün sizlerle profesyonel olarak vektörel çizim nasıl yapılır onu göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu vektörel çizim yapmamız için Photoshop programına ihtiyacımız var. Bunu nereden alacağız diyorsanız bizim web sitemizde, aynı zamanda da sağ üst köşedeki linke tıklayarak web sitemiz üzerinden indirebilirsiniz ücretsiz olarak. O zaman başlayalım. Direkt Photoshop programımızı açıyoruz. Ardından aç deyip fotoğrafımızı seçip open diyoruz. Ve şunu biraz büyütelim. Evet. Hemen hızlıca başlıyorum. Seçim aracım var gördüğünüz gibi 3. seçenek olarak yüz kısmını seçmeye başlıyorum. Evet. Seçtik gördüğünüz gibi. Sağ tıklayıp dolgu deyip renk deyip buradan bunu seçiyoruz. Ama işte herkesin büyük yaptığı hata. Bunu aynı katman üzerinde yaptık. Şimdi bunu geri alıp Ctrl Z deyip yeni katman oluşturuyoruz. Ardından dolgu deyip yapıyoruz. Böylelikle bu sorunu ortadan kaldırıyoruz. Bu sorunu bütün seçimlerimizde yeni bir katman oluşturarak düzeltebiliriz. Şimdi saç için yeni bir katman oluşturuyorum ve yeniden seçim aracımla seçiyorum. Evet, seçtim. Şimdi dolgu deyip saçın rengini alalım. Tamam diyelim. Aldık saçı da. Şimdi yüzdeki gözleri, kaşları ve dudakları seçeceğimiz için katman 1'i kapattım. Şurada göz simgesiyle. Şimdi biraz büyüterek kaşları, gözleri alalım. Şöyle. Evet. Yeni bir katman oluşturuyorum. Ardından kaşlarımızı seçmeye başlıyorum. Evet. Dolgu diyorum. Bunu saçla aynı renk yapmalıyız. Şöyle. Çünkü saçlarla kaşlar aynı olur normal bir insanda. Evet. Diğer kaş için yeni bir katman oluşturmamıza gerek yok.
Direkt yapabiliriz. Evet, yaptık ama gözler için var yeni bir katman. O yüzden gözler için yeni bir katman oluşturduktan sonra şöyle biraz bozduk bunu. Ah, şimdi geri alalım da. Evet. Bir daha seçelim. Evet. Dolgu. Rengi de hemen seçiyoruz. Tam beyaz olması güzel göstermiyor. O yüzden hafif bir renk katarsak çok güzel oluyor. Ve ikinci göz bebeği için bir katman oluşturmamız gerekmiyor ekstra. Aynı katmanda yapabiliyoruz. Sorun çıkmıyor. Tamam. Şimdi bunu da kapatmamız lazım göz bebekleri için. Yeni katman, göz bebekleri. Evet, dolgu. Renk. Tamam. Şimdi ikinci göz bebeği için yine gerekmiyor. Tamam. Yine göz bebeklerimizi seçtik. Şimdi dudağa geldi sıra. Yeni diyoruz. Ve dudağı seçmeye başlıyoruz. Sıkıntı var. Hemen bir daha. Aa, evet. Şunu dolgu deyip alttaki dudağı seçeceğim ben renk olarak. Onun rengini daha çok beğendim. Hem koyu bir renk olması güzel gösteriyor. Alt dudak için yeni bir katman gerekmiyor. Direkt yapabiliyoruz. Evet. Dolgu deyip tamam. Şimdi gördüğünüz gibi biraz vektörel oldu ama gerçekten çok kötü oldu. Peki bunu nasıl profesyonelleştireceğiz? İşte sihirli dokunuşa geldik. Öncelikle arka plan kilitli simgeyi kilidinden çıkartıyoruz ve en üste koyuyoruz. Ardından seçimimiz var gördüğünüz gibi. Onu kaldırıyoruz ve katman sıfırda, yani ana fotoğraftayken filtreye gelip filtre galerisinden kesmeye geliyoruz. Tamam diyoruz. Evet, bu da bizim tam istediğimiz gibi bir vektörel çizim değil. Bunu da hemen full'den seçiyoruz. Katmanları birleştir diyoruz. Ardından katman sıfıra gelip kaplama diyoruz. Şöyle kaplama.
Hemen şunu 100 yapalım. Ay, 1000 oldu. Böyle. Ama bu da tam istediğimiz gibi değil. Yumuşak ışık dedik. Şu seçeneklerden istediğimizi seçerek vektörelimizi daha da güzelleştirebiliriz. En güzeli ben bu buldum. Evet arkadaşlar, vektörel çizim dersimiz son buldu. Vektörel çizim gördüğünüz gibi böyle oluyor. Çok şık bir vektörel çizimle sona bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.